Seks falan yapılmaktadır bu adada. Tabi insanlığın başlangıcından beri insanlar farklı pozisyonlarda sevişmektedirler. Bu insanlar değişik sanat olaylarıyla beraber e, erotik materyallerin kullanımıyla farklı pozisyonlar oluşturabilmekte olan insan türleridir. İnsanlar e, geçmiş çağlardan beri mağarada lejyoner position takılmaktadırlar. Günümüzde Chaturbate token kasan dünkü mağara adamı günümüzde Chaturbate iki yüz elli tokene kıçını parmaklamaktadır. Kıçını parmaklayan e, insanlar arasında geçen gün siteye tekrar bir girdim benim hesaptan. Anneannemi gördüm. Aa, anneanne dedim. Aa, buradan bakmak da çok zevkliymiş lo. Vallahi buradan da farklı. Çok çok zevkliymiş. Bak böyle böyle. Neyse, adamızı terk ediyoruz. Hoşça kal. Büyük ada. Hoşça kal Pampa. Görüşürüz. Bizim uçağımızı düşüremedin ama. Ee, adada Lost, Lost'un uçağı da var.